Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Arkadaşlar, bugün sabahleyin fırsatım olmadı size birkaç kelime anlatayım diye ama ve lakin Rabbim şimdi bu fırsatı bize verdi elhamdülillah. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in başlangıçtaki ayet İkra. Peki hiç merak ettik mi? Son ayet nedir? Son ayet sanki kulağımıza küpe olsun diye Cenab-ı Allah-u Teala şöyle Bakara Suresi 281. Ayet kerimesinde ifade şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Öyle bir günden sakınınız ki orada hiç kimse zulme uğramayacak. Ama Allah'tan korkun diyor Cenab-ı Allah-u Teala. Yani son kelimeleri bize ahireti bahsediyor, uyarıyor. Yani bu dünyadan gideceğiniz şeylerle beraber gittiğinizde orada zulme uğramayacaksınız. Herkes neyle gittiyse orada onu görecek. Yani la yugadiru sagireten ve la kebira. Ne büyük ne küçük. Sevap olsun, günah olsun, insan zulme uğramayacak. Yani bir günah işlediysen beş günah işlemişsin, gel bakayım şuraya denmeyecek. Bir sevap işlemişsen o sevabı kaybetmeyecek Cenab-ı Allah-u Teala. Rabbim çok güzel ameller işlemeyi nasip eylesin. Güzel ibadetler yapmayı nasip eylesin. Allah'tan korkanlardan eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.